Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere P sıfır dört beş iki arıza kodu hakkında bilgi vereceğim. Bu arıza kodu, evaporatör kontrol sistemi basınç sensöründe düşük giriş olduğunu gösterir. Bu sensör, klima sisteminin performansını etkileyebilir ve yakıt tüketimini artırabilir. Bu videoda, P sıfır dört beş iki arıza kodunun nedenlerini, belirtilerini ve çözüm yollarını detaylı bir şekilde anlatacağım. Ayrıca, bu arıza kodunu nasıl sıfırlayacağınızı da göstereceğim. Umarım bu video size yardımcı olur. İyi seyirler. P sıfır dört beş iki arıza kodu, buharlaştırma kontrol sistemi basınç sensöründe düşük giriş olduğunu gösterir. Bu, sensörün yakıt deposundan gelen buhar basıncını doğru bir şekilde algılayamadığı anlamına gelir. Bu durum, aracınızın emisyon sistemini etkileyebilir ve yakıt tüketimini artırabilir. E V A P, Evaporative Emission Control sistemi, yakıt deposundan buharlaşan yakıtın atmosfere salınmasını önlemek için tasarlanmıştır. Bu sistem, yakıt deposundan çıkan buharları yakalar ve motor tarafından yakılmak üzere emme manifolduna gönderir. P sıfır dört beş iki arıza kodunun birkaç olası nedeni vardır. Buharlaştırma kontrol sistemi basınç sensörünün arızalı olması, buharlaştırma kontrol sistemi solenoid valfinin arızalı olması, buharlaştırma kontrol sistemi borularında veya hortumlarında kaçak olması, yakıt deposu kapağının arızalı olması. P sıfır dört beş iki arıza kodunun bazı belirtileri şunlardır: Motor arıza ışığının yanması, yakıt tüketiminin artması, motor performansının düşmesi, egzozdan gelen kötü koku. P sıfır dört beş iki arıza kodunun çözümü, arızanın nedenine bağlıdır. Arızalı parçaların değiştirilmesi veya kaçakların giderilmesi gerekebilir. Bazı durumlarda, arıza kodunu silmek ve sistemi sıfırlamak yeterli olabilir. P sıfır dört beş iki arıza kodunu görmezden gelmek, aracınızın emisyon sistemini etkileyebilir ve yakıt tüketimini artırabilir. Ayrıca, bu arıza kodu, aracınızın emisyon testlerinden geçememesine neden olabilir. P sıfır dört beş iki arıza kodunu önlemek için, aracınızın düzenli bakımlarını yaptırmanız ve yakıt deposu kapağını sıkıca kapattığınızdan emin olmanız gerekir. Ayrıca, aracınızın emisyon sistemini düzenli olarak kontrol ettirmeniz önerilir. P sıfır dört beş iki arıza kodu, buharlaştırma kontrol sistemi basınç sensöründe düşük giriş olduğunu gösterir. Bu kodun birkaç olası nedeni olabilir. Sensör arızası, buharlaştırma kontrol sistemi basınç sensörü arızalı olabilir. Kablolama sorunu, sensöre giden kablolar hasarlı veya gevşek olabilir. Basınç düşüklüğü, buharlaştırma sisteminde basınç düşüklüğü olabilir. Bu, bir sızıntı veya tıkanıklık nedeniyle olabilir. Kontrol ünitesi arızası, buharlaştırma kontrol ünitesi arızalı olabilir. P sıfır dört beş iki arıza kodunun birkaç yaygın belirtisi vardır. Motor kontrol lambasının yanması, motor kontrol lambası, bu arıza kodunun en yaygın belirtisidir. Motor performansının düşmesi, buharlaştırma sisteminde basınç düşüklüğü nedeniyle motor performansı düşebilir. Yakıt tüketiminin artması, buharlaştırma sisteminde basınç düşüklüğü nedeniyle yakıt tüketimi artabilir. Rölanti dengesizliği, buharlaştırma sisteminde basınç düşüklüğü nedeniyle rölanti dengesizliği olabilir. P sıfır dört beş iki arıza kodunun teşhisi için aşağıdaki adımlar izlenebilir. Arıza kodlarını okuyun. bir O B D iki tarayıcı kullanarak arıza kodlarını okuyun. Sensörü kontrol edin. Buharlaştırma kontrol sistemi basınç sensörünü kontrol edin. Sensörün hasarlı veya gevşek olup olmadığını kontrol edin. Kabloları kontrol edin. Sensöre giden kabloları kontrol edin. Kabloların hasarlı veya gevşek olup olmadığını kontrol edin. Basıncı kontrol edin. Buharlaştırma sisteminde basıncı kontrol edin. Basıncın düşük olup olmadığını kontrol edin. Kontrol ünitesini kontrol edin. Buharlaştırma kontrol ünitesini kontrol edin. Kontrol ünitesinin arızalı olup olmadığını kontrol edin. P sıfır dört beş iki arıza kodunun onarımı için aşağıdaki adımlar izlenebilir. Sensörü değiştirin. Arızalı sensörü değiştirin. Kabloları onarın. Hasarlı veya gevşek kabloları onarın. Sızıntıları onarın. Buharlaştırma sistemindeki sızıntıları onarın. Tıkanıklıkları giderin. Buharlaştırma sistemindeki tıkanıklıkları giderin. Kontrol ünitesini değiştirin. Arızalı kontrol ünitesini değiştirin. P sıfır dört beş iki arıza kodu, buharlaştırma kontrol sistemi basınç sensöründe düşük giriş olduğunu gösterir. Bu kodun birkaç olası nedeni, belirtisi ve çözümü vardır. Arıza kodunun nedenini belirlemek ve sorunu çözmek için yukarıdaki adımları izleyin.